Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz altmış üçüncü bölümünde M Y Geometri bir kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C bir dik üçgen, C A diktir A B, A D kenarortay, C E iç açıortay, A E eşittir sekiz birim, A C eşittir yirmi dört birim olduğuna göre F D eşittir X kaç birimdir diye soruyor. Şimdi buradaki üçgende E C iç açıortay olduğuna göre kolların oranı tabanlarla orantılı olması gerekiyor. Yani yirmi dörde sekiz, burada bire üç oranı varsa ben buradaki tabana K dersem gördüğünüz gibi buradaki kolda yani B C uzunluğu toplamda üç K olması gerekiyor. E buradaki dik üçgende Pisagor yaparak biz burada K'yı bulabiliriz ama bir kenarı yirmi dört olduğu için bu özel üçgen olabilir. Yani üç dört beş üçgeninin katı veya işte beş on iki on üç üçgeninin katı olabilir. E bunu deneriz. Olmazsa son çare Pisagor yapabiliriz. üç dört beş üçgenin mesela yirmi dört dördün veya üçün katı olabilir. dört kere altı yirmi dört, üç kere altı on sekiz, beş kere altı otuz. Eğer bu sağlarsa olmuş olacak. Dolayısıyla ben burada K'ya on verdiğimde burası zaten on sekiz oluyor. E, K'ya on verdiğimde gördüğünüz gibi burası da otuz oluyor. Yani on sekiz, yirmi dört, otuz üçgeni üç dört beş üçgeninin altı katı olmuş oldu. E, sağladığı için bu şekilde otuz olarak bulmuş olduk. E burada A D kenar ortay olduğuna göre burayı iki eş parçaya bölecek. Yani gördüğünüz gibi buralar on beş on beş. Muhteşem üçlüden dolayı buradaki A D uzunluğu da toplamda on beş olması lazım. Şu kısma da on beş eksi x kalmış oluyor. Şimdi oraya on beş eksi x yazmadan önce buradaki F C iç açıortayını şu üçgene göre kullanabiliriz. Dolayısıyla yirmi dördün on beş oranı kolların oranı tabanlarla orantılı olması gerekiyor yine. Yani F C iç açıortayına göre kolların oranı gördüğünüz gibi yirmi dört bölü on beş eşit olmalı. A F bölü F D yani X'e eşit olması gerekiyor. E burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız üçe böldüğünüzde gördüğünüz gibi burada sekiz bölü beş oranı geliyor. O zaman A F'ye sekiz, e, örneğin A diyelim. A F uzunluğu sekiz A ise X dediğimiz uzunlukta beş A olmuş oldu. Toplamda orası on yedi oldu. on yedi A pardon sekiz artı beşten on üç A oldu. E, on üç A dediğimiz ifade soruya göre on beş demiştik muhteşem üçlüden. E, on üç A on beş ise A buradan on beş bölü on üç olmuş olur. E, soruda bize X'i soruyor. X de beş A olduğu için beş çarpı on beş bölü üçten cevap yetmiş beş bölü on üç birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.